Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte nefis bir çikolatalı parfe yapacağız. Böyle ağır yemeklerin ardından ya da akşamüstü çayın yanına çok çok güzel oluyor. Yapması da son derece pratik. İlk önce malzemelere bakalım. 250 ml süt kullanıyorum. 160 gram bitter çikolata, ben onu erittim. Bir portakalın kabuğunun rendesi, 2 yemek kaşığı kakao, 2 tane yumurta, 2 paket krem şanti kullanıyorum ve de 200 gram çikolatalı bisküvi kullanıyorum. İstediğiniz herhangi bir çikolatalı bisküviyi kullanabilirsiniz. Ben onun yaklaşık 150 gramını iyice rondodan geçirdim, un ufak hale getirdim. Bir 50 gramını da elimle hafif şöyle böldüm, biraz daha ufaladım. Hemen yapmaya başlayalım. İlk önce yumurtaları çırpıyoruz. Ayaklı mikser yerine dilerseniz el mikseri de kullanabilirsiniz. Çok fazla ağır ağır bir çırpma işlemimiz yok. 2 tane yumurtayı ilk önce hafif kabarana kadar çırpıyorum. Yumurtalar tamam. Şimdi içine toz krem şanti ilave ediyorum. İsterseniz kremayı da çırparak krem şanti haline getirebilirsiniz. Yalnız o zaman birazcık da şeker eklemenizi tavsiye ederim. Kakao ilave ediyorum. Ve de soğuk sütü ilave ediyorum. Güzel bir kıvam alana kadar tekrar çırpıyorum. Ve tamamdır. Şöyle koyu bir kıvam arıyoruz. Gördüğünüz gibi mikserin ayağından krema hiçbir şekilde düşmüyor. Bunu gördüğümüz zaman bir sonraki adıma geçebiliriz. O da şöyle erittiğim bitter çikolatayı, tabii siz isterseniz sütlü çikolatayla da yapabilirsiniz. Ben biraz biliyorsunuz bitterciyim. Videolarımı takip ediyorsanız farkındasınızdır. Şöyle güzelce sıyırıyorum. Çikolatanın ardından portakal kabuğu rendesini ekliyorum. Bunu eklemenize gerek yok. Ben portakalla çikolatanın tadını çok yakıştırdığım için eklemeyi tercih ediyorum. Tekrar karışana kadar çırpmaya devam ediyorum. Ve tamamdır. Şimdi artık şöyle ayaklı mikserimin ucunu bir sıyırayım. Bu arada siz de benim gibi parfe seviyorsanız kanalımda kahveli ve limonlu parfe tarifi de var. Krokanlı parfe tarifi de var. Onlara da göz atmayı unutmayın. Parfe böyle önceden yapabileceğiniz ve difrizinizde saklayabileceğiniz çok çok pratik bir tatlı oluyor. Difrizde de uzun süre saklayabilirsiniz. Şimdi kaseyi önüme aldım. Şöyle bir yanları sıyırıyorum. Kalan çikolatayı da iyice kremanın içine ekliyorum.
Şu ufaladığım bisküviler vardı. İstediğiniz çikolatalı bisküviyi kullanabilirsiniz. Pötiber olur ya da kremalı olur, yulaflı olur. Tamamen keyfinize göre. Şöyle bir çevirdim onu da. Yerken de böyle aralarda bisküvinin dokusu hissedilsin istiyorum. Önüme bir tane kap aldım. Bunu isterseniz porsiyonluk da yapabilirsiniz. Ya da borcamda da yapabilirsiniz. Ya da böyle bir fırın kabı da işinizi görecektir. Şöyle kıvamını da size sıyırırken göstermiş olayım. Bütün kremayı önümdeki kaba alıyorum. Kremayı kaba aldıktan sonra şöyle spatulanın tersiyle de güzelce yayıyorum. Siz sormadan ben söyleyeyim. Parfede çiğ yumurta var. Evet, bu parfemin kıvamının daha güzel olmasını sağlıyor. Ama eğer bundan rahatsız oluyorsanız yumurtayı benmari usulünde, benmaride biraz böyle çırparak pişirebilirsiniz. Öyle de ekleyebilirsiniz. Açıkçası ben çok takılmıyorum. Ondan dolayı ara ara tatlılarda çiğ yumurta tüketiyorum. Ama çözümü, tüketmeyenler için çözümü var. Şimdi bunu difrize atmadan önce son işlem, iyice ufaladığım çikolatalı bisküviyi de üzerinden gezdiriyorum. Hem böylece daha güzel bir lezzeti olacak, hem de görüntüsü daha güzel olacak. Güzelce gezdirip yaydıktan sonra elimle difrize atacağım ve difrizde yaklaşık 4-5 saat donana kadar bekleyeceğim. Ondan sonra kendime bir dilim keseceğim ve nasıl olduğunu sizlerle paylaşacağım. Çikolatalı parfe buzlukta yaklaşık 6 saat kadar kaldı. Parfeyi servis etmeden önce bir 15 dakika önce dışarı çıkarmayı unutmayın. Bu şekilde çok daha rahat kesebilirsiniz. Ben onu dışarı çıkardım. Bir servis tabağına kendime şöyle büyük bir dilim kestim. Yetmezmiş gibi üzerine de biraz karamel sos gezdirdim. Eğer siz de karamel yapmak isterseniz tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Şu an beni bekliyor ve ben de daha fazla bekletmeden şöyle hemen tadına bakayım nasıl olmuş. Yok böyle bir şey. Portakalın tadı çok güzel hissediliyor. Ben bitterci olduğum için bitter çikolatayla portakalın lezzetinin uyumu benim için harika. Yerken kıtır kıtır ağza o çikolatalı bisküviler geliyor. Karamel de çok yakışmış. Çikolata severler hemen girin mutfağa, kendinize bunu yapın. Yaptıktan sonra fotoğraflarını çekip Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.